Bu videoda HD bir şekilde bu bölümde HD bir şekilde Granny'yi bitirelim. Hemen hızlıca Granny'yi bitirmeye odaklanacağım arkadaşlar. Mikrofonumuz gene burada. Artık mikrofon çıkarmayacağım birader. Mikrofona çekiyorum artık. Bok gibi çıkıyor yoksa. O yüzden arkadaşlar o iş bizde. Ama oğlum keşke şu ışık olmasa ya. Vallahi yüzüm bembeyaz oluyor. Beni göremiyorsunuz birader ya. O yüzden sonra diyeceksiniz kameran çok kötü. Abi ne yapayım? Abi, abi. Suriyeli gibi konuştum. Abi el ya kalk yaptık bu taşağı yedi. Baba baba. Bu öldürüyordu arkadaşlar. Geçen bölümde beni öldürdü. 9. bölümde mi ne beni öldürmüştü ya. Aa, bir parça da burada. Ya bunlara gerek yok birader. Bu final bölümü. Ben bu final bölümünde inşallah bitiririm. Bitirmek de istiyorum zaten birader ya. Arkadaşlar. Şimdi geliyor mu ses? Ayarlayamadım sandım ama. Bilemiyorum. Tabi bu seri de bitsin yani. Granny 1'in serisi bitsin artık birader. Granny 2'ye geçelim. Granny 2'nin de serisini bitirirsek Granny 3'e geçeriz. Granny 3'ün de serisi biterse Granny 4'e geçeriz. Granny 4'ün serisi biterse Granny 5'e geçeriz. Uf. Ne kadar çok boş yaptım ya. Neyse arkadaşlar, en iyisi böyle tutmak olacak. Yapacak bir şey yok. Allah'ın cezası kulaklığın şeyi. Ya abi bu nasıl bir ışıktır ya? Vahale ya. Harbiden arkadaşlar ya.
Çok kötü bir ışık yapmışlar. Geceliğin yakıyorsun, kamera bok gibi çıkıyor. Neyse arkadaşlar, biz oyunumuza odaklanalım. Bu sefer bitireceğim. Ne var bunda? Rometo kontrol. Bak ısırma beni, gel düzgünce anlaşak. Tamam, ben silah bulayım. Burada gazolin yoktur. Yani bunu kafadan attım. Zaten olmayacağını da biliyordum. Niye gazolini koyuyorsun ki? Yani niye gazolini koyuyorsun? Oğlum bu normalde yandan geçince düşmesi lazımdı. Heh. Düştü. Granny malı bu mumları niye kullanıyorsa arkadaşlar. He, bu bölümde şeyi unuttuk la. Arkadaşlar 2 dakika çıkıyorum oyundan, geri gireceğim. Size demiştim ben final bölümünde ekstra kilitleri açacağım diye arkadaşlar. Bu sefer ekstra kilitleri de açıyorum. Evet. Buraya kadar izlediysen bir like'ını veya bir aboneni alabilirim dostum, değil mi? Bekliyorum. Oo, benim çok ağrıyor birader ya. Oh. Ekstra kilitleri açtım birader. Daha çok zorlaşsın diye, bu final bölümde zorlaşsın diye. Zorlaşsın. Suriyeli gibi konuşuyorum aynen. Suriyeliler siz de aldırmayın gönül. Aldırma gönül aldırma. Gönül aldırma. Öf. Oy. Hadi oğlum bu final bölümde bitirelim yahu. Koş koş koş, bunu aç. Bu araba al işte bak. Gene aynısı çıktı değil mi? Bak gene aynısı çıktı, ben biliyorum birader. Oğlum araba kaç senedir buradaysa arabanın izi çıkmış lan. Granny bunu kaç senedir kullanmıyor birader. Bu weapon'umuzu atalım o zaman. O bizde. O bizde. Bizde. Aynen bizde. O iş bizde. Şunu ver. Ver lan. Oğlum bari vazonun ismini koyun. Vazonun ismi olmaz mı ya? Normal bari vazo yazın. Eh düştü. Tamam arkadaşlar düştü. Düştü değil mi birader? Allah Allah. Lan ben bunu niye alıyorum? Ver lan şunu Allah'ım ya Rabbi. Şimdi Granny gelecek, öldürecek beni. Vallahi arkadaşlar kusura bakmayın. Böyle bir kamerayla ortaya çıktım. Yüzüm bembeyaz, beni zor görüyorsunuz. Biliyorum. Sabahleyin final bölüm artık Granny'yi bir daha göremeyeceksiniz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ben istedim çünkü bu seriyi bitirmeye. 10. bölümde final olsun dedim. Yapacak bir şey yok.
Açıklamaya bırakacağım arkadaşlar. Siz de benim oradan eski filmlerimi, yani Granny'nin 5. 4. 3. bölümlerini izleyebilirsiniz. Oo, bunu veriyor. İyi, güzel. Burayı da keselim. Kes lan. Allah'ım ya. Bir de arkadaşlar ben şunu keşfettim. Kamera, neyse sonra anlatırım. Heh, bak melon yazıyor mesela. Vazoya da belki vazon İngilizcesini yazabilirsin değil mi birader? Yazabilir yani, niye uğraşmıyor ki? Koy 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 koy. Lan koysana, 2 saat uğraşıyor ya Rabbi ya sabır. Koy la. Oo, Monster Key. Hazır gelmişken 9. bölümdeki gibi burayı da açalım. Aç la. Heh. Ekstradan olsun. Abi Allah'ım, bu ışığı icat edeni yok etsin. Lan nasıl bir ışık birader ya? Vallahi ya. Yüzüm bembeyaz oldu ya. Bir de niye sevmiyorum biliyor musunuz? Normalde beyazı severim. Ama yani anladın işte. Oo, batarya de. Tamam, bataryayı da bulduk. Sıkıntı yok. Ne koyarım, sıkıntı yok yani. Monster Key orada, sıkıntı yok. Yeter lan, her şeye sıkıntı yok diyorum, Allah Allah. Açıyorsun birader buraları. Ya bir bok yok. Ya vallahi bu oyunu sileceğim artık. Yemin ederim sileceğim arkadaşlar ya. Bu da istediğim bir şey vermiyor. Ah! Oğlum bu örümceğin orada bu wrench yok muydu? Harbi la? Örümceğin orada wrench, wrench, branch, wrench yok muydu, Allah Allah. Wrench yüzünden Türkçe konuşmayı unuttum. Oğlum sanki giriyordu la. Evet. Bir de bir arkadaşımız şunu demiş arkadaşlar. Hadi bir bug deneyelim bu sezon finaline. Yani Granny serisinin sonuna. Bir arkadaşımız Ace Mod'da diyor ki, yorumlarda gördüm bunu arkadaşlar. Fakirkertenkele de yazıyordu zaten. Kardeş, o benim yaptığım bug'a gir, Granny sana vuramıyor demiş. Böyle bir şey olmuş arkadaşlar. Hemen deneyeceğim bunu.
Yani Granny beni görmezse deneyeceğim. Eğer öldürüyorsa Granny serisinde belki burada bitirebilirim arkadaşlar. Granny 2'nin serisine başlarız. Zaten başlamıştık da bayağı zamandır Granny 2 değil de Granny 3'ü atmıyorum arkadaşlar. Bayağı zamandır Granny 3'ü atmıyorum. Granny 3'ün direkt serisine de başlayabilirim yani birader. O da daha belli değil. Yani benim dediğim bug'ı yapıyorsun. Böyle bug yapıyorsun. Granny sana vuramıyor. İyi o zaman. Ses yaptım. Buraya girdim. Hadi bakayım. Eğer bug oluyorsa sezonu belki 11. bölümde çekerim. Bug olmuyorsa bay bay. Ay! Olmuyormuş arkadaşlar. Hadi biraz daha oynayayım sizin için. Dediğim gibi hadi biraz daha sizin için oynayayım. Hadi bakalım. Aa, bu burada yoktu lan, ne ara geldi? Dur, işin rengi bitti. Birazdan 1-2 dakika sonra bu seriyi bitireceğim arkadaşlar. Ben de üzülüyorum. Niye? Yani 20. 30. bölümüne kadar çekerim ama artık yeter arkadaşlar. 10 bölüm çektim Granny'yi. Bıktım yani Granny'den artık. Granny 2'nin bölümünü çekeceğim. Ama belki Granny 2 az çekerim de Granny 3'ü bayağı çekerim arkadaşlar. Niye? Çünkü Granny 3'ü nerede baksan 3 aydır oynamıyorum arkadaşlar. O yüzden yani al işte bak verdi. Buradan gazolin çıkacak. Aa, Rometo kontrol çıktı. Hadi bu Rometo kontrolü de açalım da sonra sezonu bitireyim arkadaşlar. Aa, kod da burada lan. İyi ya, şansıma güzel şeyler çıkıyor. Bu seriyi artık burada bitirelim değil mi arkadaşlar? Bence de bitirelim. Aç. Ah, sprey geldi. Neyse arkadaşlar, ben de üzgünüm biliyorum çünkü siz de üzüldünüz, ben de üzüldüm. Granny serisi burada bitiyor. Granny 2 serisi başlıyor. Ama gene de üzülmeyin. Belki nereden bilir tekrardan atarım. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Like atma, abone ol git birader. Vallahi bak, like atma, abone ol git.
Normalde bu sezon finalini çekmeyecektim. Çünkü neden biliyor musunuz? Size dedim bir görüntülemeyi geçir diye, tam siz iki görüntülemeyi geçmişsiniz. Helal olsun, yemin ederim sizin. Hepinizi çok seviyorum. Ailemi çok seviyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, bu serinin ikinci sezonu gelecek. Hiç merak etmeyin. Tısta. Bu niye bağlı değil bana? Lan ben yarım saattir bunun için mi? Arkadaşlar, dediğim gibi Granny 2 sezonu gelecek. Ben konuştuğumu duymamış da olabilirsiniz. Neyse, bölümü burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Abone ol git. Vallahi abone ol git birader. Hepinizi özleyeceğim arkadaşlar. İkinci bölümü karşınızda olacak. Canlı yayında açabilirim. Bilmiyorum. Ben direkt kaydetmeyi de seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye. Üzülmeyin arkadaşlar. Granny serisi yeniden başlayabilir. Bye bye.